Herkese selamlar canlar. Hepiniz tüm zamanların en iyi, en güzel, en şeker kanalına hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle neredeyiz? Yine Starlight Princess'teyiz arkadaşlar. Şöyle otuz bin liralık çok güzel sağlam bir kasam var. Umarım şöyle kasamızı minimum yine her zamanki gibi iki üç katına çıkarır. O şekilde çıkarız, paramızı alır kaçarız direkt. Şöyle çok hızlı bir giriş yaptım. Kasamı kafamda üçe bölüyorum. Şöyle on bin, on bin, on bin bir satın alım düşünüyorum. Bakalım gidişata göre değişecek. Umarım güzel ödemeler yapar bugün yine prenses bize. Prensesin modu, keyfi umarım yerindedir. Şöyle güzel takla kazançları, güzel çarpanlar görürüz. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Şöyle sekiz spinimiz kaldı bu arada. dört çarpan var. Birazcık daha yüksek çarpanlar tutmamız lazım artık. Haydi. yedi çarpan, yani şöyle bir tık daha yüksek. altı spin var. altı spinde neler olur belli olmaz. O yüzden çok bir mod moral bozmuyorum. İlk elinde günahı olmaz diyorum. Sarılar geldi. Güzel. Ay şuraya kırmızılar da devam ederdi bu tablo be. Hadi bastığımızı çıkaralım en azından. Şurada bizi bir zarara sokmazsa süper olur. Ya üç yüz lira, üç yüz lira kazanç ne ya? üç yüz lira kazanç ne? Hadi birazcık daha. Hadi son spinlere doğru yap bir şov be. Güzel bir takla kazancı. Hadi son bir spin bal dedim, gelmedi ya. Hay anasını satayım. Şöyle yapalım. Yine ilk elin günahı olmaz diyorum. Yapacak bir şey yok. Birazcık artık şöyle bir tık yükselteceğim. Bu elde vereceğine inancım sonsuz. Şöyle bir on dört bin liralık bir satın alım yapıyorum. Kasa şöyle dokuz bin altı yüz, hadi on bin olarak görüyorum onu. on binde böyle sabitlemiş gibi bir şey olalım. Bu, bu elde umarım bu oyunda güzel bir ödeme yapar bize. Arkadaşlar bu arada o çok güzeldi. Ay devam şurayı be. Devam, bir de güzel bir çarpan atsaydın ya. Oy çok güzelsin. Sağlam bir çarpan şuraya. Oy çok güzel kalpler geldi. Ver kırmızıları da. Devam ettirsene şurayı, neyse. Neyse, güzel takla kazancı, güzel çarpan aldık. Daha on spinimiz var. Köşede on iki çarpanımız var. Hadi güzel bir şeyler öde be bu spinde. Hadi. Güzel sarılar, kalpler gelir mi? Of ya. Of hadi be. Hadi ver şuraya yıldızları. Çok güzelsin. Devam şuraya güzel bir çarpan hadi. Güzel bir çarpan at hadi artık şuraya. Lan çarpan at hadi artık şuraya. Çok güzel. Çok güzelsin. Nice.
Çok güzel ya. Şuraya sağlam bir çarpanla içinden geçeriz de atmıyor anasını satayım ya. dört çarpan atıyor. Neyse on altı çarpan da çok güzel. on beş bin lira tertemiz buradan aldık. Bir de uzatmayı da aldık. Süpersin. Bu arada arkadaşlar ee, çok güzel çekilişler geliyor. Çok yakında. Sizler de buna katılmak istiyorsanız aşağı yorumlar kısmına Papara Perfix hepsini bırakabilirsiniz. Çok güzel çekilişlerle sizlere de kazandıracağım arkadaşlar. Takipte kalın yeterli. Güzel, burada yirmi iki çarpan altı bin lirada bu spinden aldık. Hiç boş geçmesin. yedi spinimiz kaldı. Evet, kedim susmuyor. Kedim delirdi. yirmi iki çarpanı görünce kedim delirdi şu an. <laughs> Hadi güzel, hadi. Fındık biraz sessiz anneciğim. Fındık tamam. Tamam. <laughs> Oy, bir uzatmadan çok güzel lan burası. Çok güzelsin. Çok güzel tablo. Ver şuraya yıldızları ver, devam ettir be. Devam ettir. Neyse bir uzatma daha aldık. Süpersin. on üç bin lira da buradan. <coughs> Nefesim kesildi bak. Nefesim kesildi. Güzel güzel çarpan var. Şunu güzel bir takla kazancında kullan be. Hadi üç spin kaldı ya. Güzel bir şey be. Güzel bir takla kazancı. Hadi son spinde yap bir şov. Çok güzelsin. Çok güzelsin de. Oy, on beş x'i de yakaladık buradan. Hatta ne on beşi? Ne on beşi? Oy, çok güzel. Çok güzel ya. Prenses yine şaşırtmadı bize. Ben artık buradan direkt çıkıyorum arkadaşlar. Paramı çekmeye gidiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.